Dünyanın en köklü ve tehlikeli oluşumu hangisidir desem, kuvvet muhtemel izleyenlerimizin çoğu Siyonizm der. Peki bu yapı nasıl oluştu? İlk adımları ne zaman atıldı? Kim öncülük etti? Esasen diaspora, yani dünyada ayrı ayrı bulunan Yahudilerin milli şuur altında birleşmeleri 19. yüzyılın ikinci yarısında Avrupa'da hızlanan milliyetçilik akımıyla doğrudan bağlantılıdır. Evet, size bu video serisinde Siyonizmi anlatacağım. Rusya'da antisemitizm. Yıl 1881. Çar II. Alexander'ın öldürülmesiyle Rusya'da yoğun bir antisemitizm baş göstermiş, Rus halkı Yahudilere karşı saldırılara başlamıştı. Bu da haliyle Yahudilerin çeşitli bölgelere göç etmesine sebep olmuştu. Bu yılda Rusya'da patlak veren antisemitizmi Romanya takip etmiş, burada Yahudilere karşı saldırılar başlamıştı. Öyle ki 1899-1904 yılları arasındaki 5 yıllık dönemde tam 60 bin Yahudinin göç ettiğini söylemek yeterli olacaktır. Esasen göçe iten en büyük sebeplerden biri de 3. Alexander'ın Rusya'da başa geldiğinde çıkardığı Mayıs yasalarıdır. Mayıs yasalarından kısaca birkaç madde sizlere okumak isterim. Geçici bir önlem olarak ve yasal statülerinde genel bir revizasyon yapılıncaya kadar Yahudilerin sadece kabul edilen istisnalar dışında kasaba ve ilçelerin dışında yeniden yerleşmesi yasaklanmıştır. Yahudilerin pazar günleri ve Hristiyanların kutsal günlerinde işlem yapması yasaklanmıştır. Yahudilerin emlakçılık yapması yasaklanmıştır. Bunlar ve kanunun diğer maddeleri Rusya'da yaşayan Yahudileri korkutmuş, adeta göçe zorlamıştır. Hovevei Zion. Rusların yaptığı bu tutumun en somut neticesi 1800 yılından beri ilk defa olarak diasporanın örgütlenmeye başlamasıdır. Bu Yahudi aleyhtarlığının sonucunda Yahudiler 1881 yılında Hovevei Zion, Zion Aşıkları ve Zion'u sevenler olarak anılan bir dernek kurmuştur. Bu dernek bazı camialarca Siyonizmin ilk adımı olarak kabul edilir çünkü derneğin amacı Yahudilerin Kudüs ve Filistin'e yerleşmelerinde yardımcı olmaktır. Bu derneğin önemli üyeleri arasında İsrail'in ilk Cumhurbaşkanı Chaim Weizmann, Kültürel Siyonizmin kurucusu Ahad Haam, Yahudi Ulusal Fonu Başkanı Menohem Aşişkin bulunur.
Bilue Hareketi ve Manifestosu. Zion Aşıkları Derneği'nden ayrılan 500'e yakın genç, Bilue Hareketi adıyla ayrı bir hareket başlattılar. Bilue Hareketi İstanbul Yahudilerine kadar uzanmış, İstanbul'daki Bilue grubu 1882'de Bilue Manifestosu adıyla deklarasyon yayınlamıştır. Bu manifesto, Filistin'de bir Yahudi yurdu kurulmasını isteyen ilk Siyonist belge olma özelliği taşımaktadır. Tüm Yahudilere seslenilen bu manifestoda dernek üye sayısına göre bölünecek, komitenin merkezi Kudüs olacak teklifinde bulunulmuş ve Kudüs'te resmen bir yurt istenmiştir. Ne kadar coşkulu yazılsa da bu manifesto ilgi uyandırmamış, Bilue Hareketi de elle tutulur bir netice vermemiştir. Serinin ve videoların devamı için Haberet YouTube kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Osmanlı Devleti'nin önlemleri. Ardı ardına gelen bu gelişmeler Osmanlı Devleti'ni de harekete geçirmiş, önlem almaya zorlamıştır. Öncelikle göç eden Yahudilerin, hatta Osmanlı Devleti'ndeki Yahudilerin bile Kudüs ve çevresinden toprak alması yasaklandı. Hac için, yani Kudüs'ü ziyaret için Filistin'e girecek Yahudiler ise Osmanlı Devleti'nin konsolosluklarından vize almak, Filistin'e girerken geri döneceklerine dair para teminatı yatırmak ve girişlerinden itibaren en geç 30 gün içinde Filistin'i terk etmek zorundaydılar. Osmanlı'yı bu tedbirlere sevk eden sebeplerden biri başına yeni bir milliyetler meselesi açmak istemiyor oluşuydu. Bunun yanı sıra Filistin'de yaşayan Arap halkı da bu göçlere tepki göstermişti. Üçüncü neden ise Filistin'in yerli Yahudileri diğer ülkedeki Yahudilerden yardım almaktaydı. Doğu Avrupa'dan ve özellikle Rusya'dan Eşkenazi Yahudilerinin geliyor olması demek, bu yardımların bölüşülmesi demek olacağından bu göçlere büyük tepki göstermişlerdi. Dreyfus meselesi. Göçlerin dışında Siyonizmi ve Yahudilerin dünya çapında teşkilatlanma hareketini hızlandıran ikinci mesele, Fransa'da antiseptizmin bir gösterisi haline gelen Dreyfus hadisesi ve Theodor Herzl'in ortaya çıkışıdır. 1894'ün Eylül ayında bir gün Fransız ordusundan Almanlar lehine casusluk hadisesi meydana geldi. Alfred Dreyfus adlı Yahudi asıllı yüzbaşı hadisenin faili olarak yakalandı ve yeterli delil olmadığı halde hapse mahkum edilip ordudan çıkarıldı. Fakat bu olay kapanmadı ve Dreyfus'un suçlu olup olmadığı Fransız kamuoyunda yıllarca tartışıldı. Birçok politikacı ve Emile Zola gibi tanınmış yazarlar Dreyfus'un suçsuzluğunu savundu. Neticede 1899 yılında af çıkarıldı. Ne var ki bu hadise Fransa'da yeni bir antiseptizm dalgasının patlak vermesine sebep oldu. Bütün bu gelişmeler o dönem Dreyfus hadisesini takip eden gazeteci Theodor Herzl'i çok derinden etkiledi.
Theodor Herzl. Aslen Macar Yahudisi olan Theodor Herzl, zengin Avusturyalı bir Yahudi aileye mensuptu. Hukuk öğrenimi görmekle beraber gazeteciliğe merak sarmış ve Dreyfus davası sırasında Viyana'da yayınlanmakta olan önemli bir gazetenin Paris muhabirliğini yapmıştır. Daha üniversite yıllarında Avrupa'daki Yahudi düşmanlığı ile yakından ilgilendiğinden bir antisemitizm şeklinde ortaya çıkan Dreyfus davasından çok büyük etkilenmiştir. Bunun neticesi olarak Yahudilerin geleceği konusuna eğilen Herzl, çareyi Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulmasında gördü ve 1896'da Yahudi Devleti adında bir kitap çıktı, fikirlerini yayınladı. Kitabı yüzeysel incelediğimizde giriş cümlelerinden sonra Herzl'in Yahudi sorununu tanımladığını, akabinde ise çözüm için atılan öncelikli adımları, özellikle de Yahudilerin diğer ülkelere çiftçi olarak yerleştirilme girişimini reddettiğini söyleyebiliriz. Fakat bence en dikkat çeken nokta Herzl'in dünyada artan antisemitizmin temel sebeplerinden biri olarak Yahudilerin karşı karşıya olduğu dezavantajlardan kaynaklanan sosyal hareket eksikliğinde görmesidir. Herzl'e göre Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulabilmesi için her şeyden önce dünyadaki bütün Yahudilerin teşkilatlanması gerekliydi. Batı Avrupa'daki Yahudiler Herzl'in bu fikirlerini gerçekçi bulmadılar ve kendisine destek vermeme kararı aldılar. Fakat Rusya, Almanya ve Galiçya Yahudileri kendisine hararetle desteklediler. Böyle bir teşkilatlanma için bilhassa para gerekliydi. Herzl, zengin Yahudi bankerlere maddi yardım için başvurduğunda umduğunu bulamadı. Buna rağmen Herzl 29 Ağustos 1897'de İsviçre Basel'de ilk Siyonist Kongresi'ni toplamıştı. Kongreye 204 delege katılmış ve bunlardan 80 tanesi Rusya Yahudilerindendi. Kongrede dikkat çeken detaylardan biri Amerika'dan çok az Yahudinin katılmış olmasıydı. Kongre kararları, Herzl, Abdülhamit görüşmesi ve sonrasında yaşananları ikinci videomuzda anlatacağım. Karanlık tarihe ışık tutmak dileğiyle.